Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sıfır araçlar nasıl korunmalı ondan bahsedeceğiz. Ee, şimdi iki adet sıfır aracımız var. Öncelikle müşterilerimize tercih, bizi tercih ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Araçlara yaptığımız uygulamalardan çok kısa bahsedeceğim. İki aracımız da beyaz. Bu araçlara öncelikle demir tozu uygulaması yaptık. Çok yoğun bir şekilde demir tozu vardı araçlarımızda. Sıfır olmasına rağmen ne yazık ki demir tozu çok olabiliyor. Çünkü araçların limanlarda bekleme süresinde üzerine demir tozu oluşuyor. Bu demir tozu da çok basit bir uygulama gibi ama mutlaka yapılması gerekiyor. Araç yüzeyindeki daha sonra paslanma, oksitlenme gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Demir tozu temizliği yaptıktan sonra kil uygulaması yaptık. Araç üzerindeki pisliği üzerine nüfus ederek temizliğini yaptık. Ardından hologram giderme işlemi yaptık ve aracımızı çift komponent seramik ile koruma altına aldık. E, tabii bununla bitmiyor. Aynı zamanda seramikten sonra bir de ne yapmamız gerekiyor sıfır araçlarda? E, ön tarafta taş izlerini engellememiz gerekiyor. Taş iz, izlerini de engellemek için aracımıza kaput koruma, tampon koruma, sağ sol çamurluk koruma ve aynı zamanda far koruma uygulaması yaptık. Şeffaf koruma beş yıl boyunca ultra koruma sağlar. Tamamen koruma altına aldıktan sonra aracımız aynı zamanda ısı kontrollü yüzde seksen yüzde seksen beş ısı kontrolünü sağlayan e, termal uygulama yaptık. Termal cam film uygulaması. Bununla beraber ön camımızı da unutmadık. Ön camımıza da seramik bazlı e, koruma, seramik bazlı yağmur kaydırıcı uygulaması yaptık. Hem e, mikron çiziklerden koruması için aynı zamanda yağmurlu havalarda yağmuru e, üzerinden atması gibi bir özellikleri e, özelliği olan bir uygulama yaptık. E, sıfır araç alacak olan müşterilerimizi ve aynı zamanda e, mevcut aracı olup bu tarz uygulamalar düşünen müşterilerimizi e, uygulama merkezimize bekliyoruz. Bizi tercih eden müşterilerimize öncelikle çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.